Karnını çekmiş. Sal. Ay. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, keklik fiyatları nedir baba? İnsanlar çok merak ediyor. Ne
Hiç merak etmesinler, tavsiye etmiyorum.
neye göre değişiyor fiyatları?
Ya yaşına göre bir de daha kekli, çiftlik kekli olarak ayırt edilir yani.
Aynı zamanda ötüyor mu, ötmüyor mu?
Hı hı.
İşte ava gidilir mi, gidilmez mi?
Ya keklik de zevk meselesi tamamen.
Evet. E, şey bile baba, bu hayvanları dövüştürüyorlar. Ee, yapı olarak kafası iri mi, ayakları iri mi, iri mi, güçlü mü onlara da bakıyorlar.
Aynen öyle.
Onlara göre fiyatları değişiyor. Ortalama bir çiftlik kekliğinin fiyatı ne kadar?
yüz T L.
yüz T L ile yüz elli yüz yetmiş beş arası.
Ya ben yüz liraya bulabiliyorum. Arkadaşlar ben arıyor, soruyorlar, söylüyorlar.
Hı hı. Peki döllü yumurta?
beş, yedi buçuk, on arası.
O da dediğimiz gibi hayvandan hayvana değişiyor.
Ya şimdi
Ortalama on lira diyebilir miyiz?
bak oğlum, keklik tamamen zevk hayvanı. Mesela bazı arkadaşlar ne yapıyor? Erkekle dişi bir arada koymuyor.
Evet.
Erkek keklik dişi kekliğin belini kırıyor.
Bakımı zor mu kolay mı?
Öldürüyor hayvanı, mahvediyor yani yumurtadan. Zaten keklik bir yumurta yapıyor, bir hafta kendine gelmiyor. İlk yumurtada. Çok sıkıntılı oluyor. O ne yapıyor? Salıyor bir, bir on dakika yirmi dakika içinde duruyor, geri alıyor. Gelmek istediğim nokta yumurtanın döllü olup olmaması.
Evet.
Damızlık yumurtayı soruyorsun sen.
Bakımı zor mu kolay mı?
Zor.
Çok zor. Ee, ha bir çocuğa bakmışsın ha bir kekliğe bakmışsın, o kadar eşdeğer bence. Döllü yumurta oranı nasıl diyecektim ben?
İşte onu anlatmak istedim.
Az mı çok mu?
Az.
Az. Ee, parası var mı?
Ama şimdi yapma var.
Yaparsan güzel parası var. Söyleyeceğim bir şeyler.
Yani şimdi her keklik yumurtası döllü olmuyor. İşte nasıl yapıldığını anlatıyorum. Ama keklikte para var. Hatırı sayılır para var yani. Temiz bir iş.
Anladım.
Yapabilene yani.
Durum bu şekilde diyorsun.
Evet.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.